Şu anda çekim yaptığımız bölge Devrek Ereğli yolu çalışmalarına
Uzaktan dostlarımız soruyorlar çalışma, yol çalışması ne durumda Ereğli Devrek yolu diye.
Kızlarderesi'ndeki mevkiinde
Onların isteklerini yerine getirme adına
Hasbeyler Köyü'nün içinden Aydemirlerin olduğu bölgenin altından,
yarılan yeri gösterelim.
evet şöyle bakalım. Devrek Ereğli yolunun görüntüleriyle baş başa bırakmadan önce onu da yakınlaştıralım.
Zannedersem ben
Uzanır dosta gider, yüreği yasta gider. Uzanır dosta gider, yüreği yasta gider. Sevdiğinden ayrılan dert çeker hasta gider. Sevdiğinden ayrılan dert çeker hasta gider. Hasret bitiren yollar, dosta götüren yollar, gurbette kalan yari bana getiren yollar. Hasret bitiren yollar, dosta götüren yollar, gurbette kalan yari alıp getiren yollar. Hasret bitiren yollar, dosta götüren yollar, gurbette kalan yari bana getiren yollar.
Evet sevgili dostlar, biz bugün İsmail Güngör'le Devrek Ereğli yolu çalışmalarını Kızlarderesi'ndeki mevkiinde bir gidelim, görelim dedik. Çalışmalar normal tempoda devam ediyor. Ortaköy ile Çaylıoğlu arası kapalı olduğu için o bölgeye giremedik. Ama Kızlarderesi bölgesinde çalışma tam hızıyla devam ediyor. Hasbeyler köyünde de çalışmalar başlamış. Zaten videomuzda göreceksiniz. Hasbeyler köyünün içinden Aydemirlerin olduğu bölgenin altından karşıya geçiyormuş yol. Öyle bir çalışmada bu bölgede başlamış. Biz sizi Devrek Ereğli yolunun görüntüleriyle baş başa bırakmadan önce İsmail Güngör kardeşim, sen bir şeyler söylemek ister misin?
Tekne Deresi denilen yerdeyiz değil mi? Tekne Deresi burası.
Evet, Tekne Deresi.
Hemen ilerisi de Sandıkgölü Şelalesi'nin olduğu yer, zaten çalışmanın yoğun olduğu bölge yani. Haspaylar tarafında var.
Uzaktan dostlarımız soruyorlar çalışma, yol çalışması ne durumda Ereğli Devrek yolu diye. Bir Ali kardeşimle bu açıdan onların isteklerini yerine getirme adına bugün geldik buraya. Yerinde gördük çalışmaları. Çalışmalar devam ediyor yani. Normal bir şekilde. Böyle yani.
Evet, bu kış şartlarında zaten daha fazlası beklenemezdi. Kışın hiç çalışma olmamıştı. Bak burada bu kış devam ediyor. Biz çalışanlardan, emeği geçenlerden Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Yani bu kış da bu yolu bırakmadılar. Çalışmaya devam ettiler. İnşallah yaz döneminde bu Kızlarderesi bölgesi zaten hemen hemen bir şeye benzemiş. Şu anda çekim yaptığımız bölge daha önce bizim böyle alt taraftan giden Orta Çay'ın başından İlitbaşı dediğimiz yerden beri virajlı bir yerdi.
Evet.
Burada viraj kesildi. İsterse şöyle de bir bakalım. Şöyle bir bakalım.
Şu yarılan yeri gösterelim.
Evet, şöyle bakalım.
Evet.
Bakın işte böyle. Şimdi burası da dediğimiz gibi
Buna benzer bir yarma işlemi Sandık Gölü'nün üzerinde var hemen. Aynen burası gibi.
aynı şekilde. Evet.
Orası da zannedersem yani
Onu da yakınlaştıralım. Onu da yakınlaştırarak alalım şöyle kardeş.
hani
Onu da şöyle ekrana alalım. Yakınlaştırarak alalım. Şöyle.
çalışmaya bakarsan bir ay içinde açılabilir gibi.
Evet, şöyle yaklaştırmaya çalışacağım onu da. Evet. Zoomlayalım. Evet. Burası da işte dediğimiz gibi burası da Sandık Gölü'nün başındaki o bölge. Orası da şu anda açılıyor. Orası da açıldıktan sonra burada işte burada muhtemelen şu bölgede dolgular yapılacak. O dolgulardan sonra burası biraz yükselmiş oluyor gibi sanki, değil mi?
Evet.
Böyle 3 metre, 3-4 metre gibi kalkmış olacak burası.
Tabii. 4-5 metre kadar kalkıyor yani.
Evet. Yani bu da şöyle oluyor ki burada diyor sizin yeriniz var. Sizin yerinize diyor daha yakın olacağız demek istiyorlar yani. Şu açık alandaki yer zaten her ne kadar ortak olsa da amcalarla <clears throat> bize ait yer.
Yani soğuk suyun altı.
Evet, soğuk suyun altı.
Şurada göstereyim. Tam soğuk su bölgesi burası da. Tam soğuk su.
Üstte ne var? Koca tarla.
Evet, koca tarlanın alt tarafı yani.
Koca tarla bizim piknik yerimiz, bizim kamp yerimiz.
Evet. Bir de Dikmen Tepesi'ni göstereyim hadi.
Evet, evet şöyle burası da Dikmen Tepesi.
Evet, dostlar görsün.
Evet, biz geçen tam bu zirveye çıkmıştık değil mi İsmail?
Evet, tam buradaydık.
Tam bu zirveye çıkmıştık.
Çalışanlar yemek çay molası veriyor bu arada.
Evet, biz de yemek molasına denk geldik. Çay molasına denk geldik.
Tam burada çeşme vardı. Çeşmenin suyu şu anda çeşme yıkıldığı için.
Şimdi bu Greyder'in olduğu bölgede çeşme vardı. Önceden burada çeşme vardı. Yani çift çeşmenin altı, evet, tam o Greyder'in olduğu nokta.
Tam burası.
Zaten boruyu görüyorsun. Greyder'in arkasında çeşme vardı. O çeşmede ne oldu?
Gitti ama muhtemelen yenisi oraya daha güzel bir şekilde yapılacaktır diye düşünüyoruz.
Yani yol bittiğinde şöyle bir baba hayırsever oraya bir işlem yapabilir.
İnşallah. Ya biz de yaparız abi. Biz de yaparız. Biz de yaparız. Sıkıntı değil. İkimiz de yaparız.
Yapabilir miyiz?
İkimiz yaparız. Beraber yaparız.
Taştan yaparız işte. <laughs>
Yani nostalji güzel bir çeşme yaparız. Yeter ki oradaki önceki yaptıranlar müsaade etsinler yeter.
Değil mi? <clears throat>
Bizim için sıkıntı yok.
Evet.
Ve aynı zamanda yol bittikten sonra buralarda güzel dinlenme ve oturma yerleri olacak diye düşünüyoruz. Şu bölgeye bakarsak, şöyle araçların olduğu bölgeye bakarsak burası tamamıyla yolun dışında kaldı. Burası ne olacak? Bu bölge o zaman dediğimiz gibi burası kısmı olarak düz alan olarak kalacak. Belki de ileride köylü için piknik alanı olabilir diye düşünüyoruz.
Neredeyse bir top sahası kadar bir alan var burada.
Var var var. Yaparız top sahası olmasa. He?
Vallahi bilmiyorum. Ama güzel bir alan yani.
Evet, yaparız. Yaparız kardeş. Top sahası da yaparız. Evet sevgili dostlar, biz buradan Devrek Ereğli yolu çalışmalarından görüntülerle sizleri baş başa bırakırken biz ne yapalım kardeş? Rotamızı
Şöyle Armutlu Cuma'ya doğru bir çevirelim.
Armutçuma'ya doğru çevirelim. Bir hasbihal yapalım. Kahvede çay molası verelim.
Oğlum.
Çay molasından sonra da yolumuza devam edelim.
Ayvatlar üzerinden.
Ayvatlar üzerinden gideriz. Düzpelit'ten beri geçeriz. İşimiz o.
Uzanır dosta gider, yüreği yasta gider. Uzanır dosta gider, yüreği yasta gider. Sevdiğinden ayrılan dert çeker hasta gider. Sevdiğinden ayrılan dert çeker hasta gider. Hasret bitiren yollar, dosta götüren yollar.
Gurbette kalan yari bana getiren yollar, hasret bitiren yollar, dosta götüren yollar, gurbette kalan yari alıp getiren yollar, hasret bitiren yollar, dosta götüren yollar, gurbette kalan yari bana getiren yollar. Gurbette yarın olur, hasret kederin olur. Gurbette yarın olur, hasret kederin olur. Sevda çeken yüreğin yarası derin olur. Sevda çeken yüreğin yarası derin olur. Hasret bitiren yollar, dosta götüren yollar, gurbette kalan yari bana getiren yollar. Hasret bitiren yollar, dosta götüren yollar, gurbette kalan yari bana getiren yollar.
Evet. Bir sonraki yayında yapımda bendeniz Ali Atar, yerel doğa uzmanı.
Ben Deniz Rotası Rehber İsmail Güngör.
Her şey gönlünüzce olsun. Dostça kalın ama bizde kalın.
Dostça kalın, bizde kalın.
Görüşmek üzere.